Aran iyi mi? Soru bir. Kur'an-ı Kerim'in kalbi hangi suredir? Cevap: Yasin suresi. Soru iki. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi sureleri okumadan uyumazdı? Cevap: Secde suresi ve Mülk suresi. Soru üç. Her gece hangi sureyi okursak fakirlik isabet etmez? Cevap: Vakia suresi. Soru dört. Hangi sureyi her gece okursak kabir azabına mani olur? Cevap: Mülk suresi. Soru beş. Her gece hangi sureyi okursak kıyamet günü yüzümüz dolunay gecesindeki ay gibi parlak olarak Allah'a kavuşuruz? Cevap: Kıyamet suresi.